Arkadaşlar merhaba. Bugün kuzenim Hazal'la beraber pijama partisi yapacağız. Yiyebildiğimiz kadar yiyip eğlenebildiğimiz kadar eğleneceğiz ve bunların hepsinde evet, Hazallar yarın gidiyor.
Çünkü yarın gidiyoruz.
Bunların hepsini de size bu videoda göstermeye çalışacağız. Şimdi ilk olarak ne yapacağız biliyor musunuz?
Evet.
Ben benim canım aşırı nugget çekiyor. O yüzden nugget yapmak istiyorum. Şu an şey diyeceksiniz büyük ihtimalle. Şu an pijama partisi yapıyorsunuz ama pijamalarınız nerede? Pijamalarımızı şu an bulamadık. O yüzden birimiz nuggetları yaparken diğerimiz de pijamalarımızı arayacak. Bulduktan sonra giyineceğiz ve tekrar karşınıza geleceğiz. Şimdi nuggetları hazırlamaya geçelim.
Hadi gidelim.
Şimdi nuggetlarımızı şöyle hemen paketini hop açıyoruz. Orada yağımız var. Az sonra bunların hepsini teker teker yağımızın içine koyacağız ve bunları kızartacağız. Ocağın altını açalım ki bunları daha kolay pişirelim. Buraya işte. <laughs> Ay hiçbir şey yok. Ben asla bir şey yapmadım. Hemen bıçakla.
Tamam, çek onları.
Uy.
Uy! Aa, kameraya elim gidiyormuş lan.
Tamam yeter işte. Bu kızardı, dahası da yanar. Boş ver.
Tamam.
Semsert. Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Şimdi nuggetlarımızın bir Allah'ım ya Rabbim bir alamadım şunları.
Ya bak.
Çatalı batırıp alacağım. Lütfen. Çatalı batırmadan almak yok. Şimdi birkaç tanesini yaptık. Sonra bir daha yapacağız. Çünkü bunlar bir kişimize bile anca yeter. Çünkü biz doymuyoruz. O yüzden bir de nugget'ı sevdiğimiz için. Hemen sıradakilerini atıyoruz. Bu arada pijamalarımızı hemen şimdi bunlar kızarırken giymeye gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar şimdi nugget'ın yanına noodle yapmak istiyoruz. Çünkü canımız öyle istedi. Bence ikisi çok güzel gidecek. Şimdi ben bir şey yapıyorum. Kafama göre ne bulduysam tüm baharatları içine katıyorum. Bence güzel oluyor. Hazal denemedi ama Hazal'a büyük ihtimalle acı gelir. Çünkü ben acı da katıyorum. Çünkü Hazal acı sevmiyor. Oy sen acı yiyemiyor mu çocuğum?
Sevmiyorum.
<laughs> Sen acı yiyor musun?
Yiyemiyorum.
Şimdi hemen şöyle, şöyle nuggetlarımıza bakalım. Bu arada iki tane yemiş olabiliriz Hazal'la bunları beklerken. Çünkü çok güzel gözüküyorlardı. Şimdi Hazal'cığım şuradan köşeden bana tencereyi getirir misin? İçine su koy, noodle'larımızı yapalım. Arkadaşlar mutfakta olduğumuz için çok fazla bir ışık yok. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ne yaptım biliyor musunuz? Önüme gelen tüm şeyleri aldım. Ne var? Burada toz bir toz acı biber var. Hemen bunu koyuyorum.
Bu benim yalnız. Buna koyma.
Ha bu senin mi? O zaman bunu koyuyorum. Tamam. Hemen buna birazcık toz pul biberimizi kattık. Daha sonra burada şöyle bir şeyimiz var. Makarna pizza çeşnişi, çeşnişiymiş. Birazcık da Hazal Hanım'a katalım. Siz Hazal Hanım bize yeter deyin. Biz hemen duracağız. Şimdi bu normal pul biberden de katacağım. Bugün bayağı bir yanacağız. Bundan da birazcık kattım. Oh.
Oo.
<laughs> İnşallah ölmeyiz. Ve Hazal Hanım bunu çok seviyor. Neymiş bu? Kahvaltı için baharat çeşnişi, çeşnişiymiş bu. Bunu da çok seviyor. O yüzden hemen Hazal Hanım'a da bundan birazcık dökeyim. Elime almayayım bunu. Ocağımızın yanına bence buraya koymayalım, yanarlar. Şöyle biri burada biri de burada beklesin. Noodle'larımız piştikten sonra suyun, suyunu süzeceğiz ve ondan sonra kaselerimize dökeceğiz. Bu arada pijamalarımızı giyindik bu arada. Bakın pijamalarımızı giyindik. Hazal da giyindi. Hazal'ı da göstereyim.
<laughs> Hazal ne yapıyor? Hazal Hanım da böyle mükemmel benim benim tatlış pontiflerimle Hazal'a çok güzel oldu bence. Değil mi Hazal?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi ledlerimizi yaktık ve Hazal'la beraber oturduk. Oturduk. <laughs> Oturduk, Netflix'i açtık. Hazal geçen gün Örümcek Adam'ı görmüştü. O yüzden Örümcek Adam'ı izlemek istiyor. Örümcek Adam'ı beraber izleyeceğiz. Ben normalde Teen Wolf izliyordum. O da mükemmel, yani bence izleyebilirsiniz. Bence çok güzel bir film. Bu arada üstümüze az önce ben nadıl, nadılın içindeki çatalımı üstümüze düşürdüm. Annemden peçete bekliyoruz şu an. İlk yardım peçetesi.
İlk yardım peçetemiz geldi.
Sakın atma. <laughs> Sakın atma. <laughs>
Daha Zeynep'in.
Bu mu?
Dosya.
Hop. Ben şuraya koyayım. Peçeteyi alabilir miyim Hazal'cığım?
İyi geceler kızlar.
İyi geceler.
Teşekkür ediyoruz anneciğim. Sana da iyi geceler. Arkadaşlar Hazal'ın çok uykusu gelmiş. Dedi ki maske yapalım, benim gözlerim açılır ve uykum da gider dedi. O yüzden şimdi hemen maske yapacağız. Maskelerimiz burada. Geçen Fenomen T V YouTube kanalında yaptığımız pijama partisinde buraya koymuştum. Bir sürü maskemiz var. Şimdi bu açılmış. Bu niye hala burada bilmiyorum.
Çünkü ana kutusuna koyacaktın.
Bunlar var. Ve evet, bunlar var. Şimdi hemen arka kamerayı alıp size maskeleri gösteriyorum. Işık şu an aşırı titriyor. Hazal kumandayı versene be.
Açayım mı?
Ha, biraz kıs ışığı, kıs birazcık.
Kısayım mı açayım?
Kıs. Çünkü çok ışık çok titriyor. Hatta kısma, sen onu yükselt. Oo, böyle de aşırı karanlık oldu.
Böyle çok
Aç. Tamam arkadaşlar, ekran birazcık titriyor. Bunun için üzgünüm ama öbür türlü de gördüğünüz gibi hiç ışık çıkmıyor. Şimdi maskelerimiz bunlar. Bunları koydum. Ben Diaderma maske bir daha hayatımda asla yapmayacağım. Bir kere yaptım, aşırı pişman oldum. Çünkü yüzümde bir sürü kıpkırmızı noktalar bıraktı. O yüzden hiç memnun kalmadım. Hemen maskenin arkasına baktım. Bu cildi aydınlatmak içinmiş. Hemen sırada bunun arkasına bakıyoruz. Bu ne içinmiş? Bu da aydınlatıcı ve nemlendiriciymiş. Bu da aydınlatıcı ve nemlendirici. Bu da siyah maskeymiş. Bu ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Diyor ki kırışıklık görünümünü etkili bir şekilde azaltmaya yardımcı olur. Nem oranı yüksek, ipeksi ve yumuşaklık bir cilt elde etmenize yardımcı olur diyor. Hazal Hanım, siz hangisini yapmak istiyorsunuz bunlardan? Bunu mu yapmak istiyorsunuz? Tamam Hazal Hanım, buyurun. Ben hangisini yapsam hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Karar veremiyorum. Hazal yatıyor. Şuna bakar mısınız?
çok uykum geldi.
Uykusu gelmiş ya. Maskeyi yapacağız, Hazal Hanım'ın uykusu açılacak.
Ben bunları zaten direkt kenara atıyorum. Bunlara hiç bakmıyorum bile. Hemen bunu yapıyoruz. C vitaminliymiş özellikle. Ben bunu yapıyorum Hazal Hanım. Siz ne yapıyorsunuz Hazal'cığım? Şimdi maskelerimizi seçtik. Hazal bunu yapacakmış. Ben de bunu yapacağım. Maskelerimizi yapacağız ama bu maskeler benim yüzüme aşırı aşırı büyük oluyor. Ama Hazal'ın yüzüne tam oturuyor, biliyor musunuz? Burada küçük bir dost çıktı size. Küçük bir arkadaş. Bunlar, bunlar yara, bunlar yara. Onlar sivilceyle alakası yok ama size küçük bir dost çıktı. Gerçekten yapacak bir şeyimiz yok. Geçmesini bekliyorum. İnşallah geçer.
Nasıl geçiyor?
Bilmiyorum, kendi kendine geçiyor. <laughs>
Çok güzel kokuyor.
Hazal koklamaya doyamadı yemin ederim. Hop bir Hazal.
Pucu pucu.
Ne yapıyorsun ya? Maskeyi seviyor şu an. <laughs> Bu ne ya, Allah'ım sinirim bozuluyor. Şuna bakın.
Şimdi şarkı söylerdim de telif atarlar.
Çok komik değil mi? Ya evet, o sese telif atılır gerçek. Bu ne ya, gözünü seveyim. <laughs> Ruh gibi gözüküyor. Hazal Hanım, uykunuz biraz da olsa açıldı mı?
Vallahi gülmekten açıldı.
<laughs> Ben şu an maskemi yaptım ve bekliyorum. Fotoğraf çekeceğiz. O sırada fotoğraf çekeceğiz.
Bu arada Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
<laughs> Evet, Zeynep Yorulmaz bir ve Hazal sıfır sekiz. Hazal Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın çünkü bu arada arkadaşlar Hazal'a fan hesabı açmışsınız. Hazal aşırı aşırı mutlu <laughs> oldu. Gerçekten evde çığlık atmaya başladı. Diyorum ne oldu? Diyor ki bana bir tane daha fan hesabı açılmış diyor. Üç.
Ve tablet elimden düştü. O sırada bir bağırdım. Yemin ettim herkes uyandı.
<laughs> Şimdi ne yaparız bilmiyorum vallahi, ben çok sıkıldım. Hazal Hanım TikTok çekiyordu. TikTok çeker. Aslında şu an TikTok çekmeyiz.
Neden bu halimizde çekelim yani?
Fotoğraf çek... <laughs> Fotoğraf çekiliriz. Şu an kendi kendine gidiyor bu arada. Fotoğraf çekiliriz. Onların birkaçını ekrana koyarız. Birkaçını da hatıra olsun diye öylesine çekiliriz. Maskelerimizi olduktan sonra yıkarken tekrar görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Şu anda gerçekten mükemmel gözüktüğümüzü biliyorum ama şu anda çok konuşamıyorum çünkü maske her dakika kayıp ağzımın içine giriyor. Hazal'la maskeleri beklerken beraber filmimizi izlemeye devam edeceğiz. Gerçekten ruh gibi ben hariç her şeye benzediğimi biliyorum. Dün Hazal da böyleydi. Gerçekten çok kötü bir şeymiş. Şimdi filmimizi izliyoruz. İyi, peçete aldım. Bakın temkinliyim. Temkinli geldim buraya. Peçeteyle düzelteceğim. Şimdi Hazal'la maskelerimizi çıkardık. Ben sevdim. Benim yüzümü yine güzel yaptı vallahi. Hazal'ın yüzüne bakalım. Yiyeceğim seni. Şimdi mango almıştık. Mango yapmayı düşünüyorum. Mango yapmayı düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, mango nasıl yapılır bugün onu öğreteceğiz size.
Mango. <laughs> Evet, mangoyu kesmeye gidiyoruz mutfağa. Evde herkes uyuyor şu anda. Biz sessiz sessiz evde bir tek konuşan biziz. Saat kaç? <gasps> Işığa bak. iki kırk altı, saat üç olmuş. Şimdi geldik. Mangomuz nerede? Bu arada bugün misafirler geldi. Misafirler aslında Hazallar, yani misafir sayılmaz. Zaten burada kalıyorlardı. Sadece beraber yemek yedik. Mango nerede? Yüzüme bak. Vay canına.
Bu arada saat iki kırk yedi.
Evet, onu söyledim. Mango nerede?
Ha, orada. <laughs> Buradaymış. Arkadaşlar bizim normalde pijama partisi yapacağız diye etrafı toplamamız gerekiyordu. Özellikle de video için ama toplamadık. Neden? Çünkü doğal olsun istedik. Hazal öyle öyle yersen bir şey anlamazsın. Direkt at ağzına. Bu arada Hazal hayatında ilk defa mango deniyor. Kız bir şey yok, ölmeyeceksin, merak etme.
Beğenmedim ya.
<laughs> Niye? Sevmedin mi? Niye sevmedin? Tadı neye benziyor?
Ya ağzımın tadı kaçtı ya. Ne güzel noodle yemiştim.
<laughs> O kadar kötü değil be, saçmalama. <laughs>
Puh. Yemeyin arkadaşlar. Yemin ettim çok.
Bence yiyebilirsiniz. Eğer damak tadınız benimle uyduğuna inanıyorsanız bence yiyin.
Ağzımın tadı kaçtı ya.
<laughs>
Yemin ya.
Uykun açıldı mı? <laughs> Uykun açılmıştır herhalde Hazal.
Ya ben uyuyamıyorum.
Herhalden. <laughs> Arkadaşlar herhalden diyorum ya ben, bakın. Şu aynanın karşısına geçeyim. Hazal çoğu zaman herhalde demek yerine alışmış herhalden diyor. Biz de onunla dalga geçiyoruz.
Ve ben uyuyorlar.
<laughs> Ama ama gerçekten herhalde yerine herhal herhalden diyor bir de. He, herhalde yani herhalde varken niye herhalden diyorsun ki? Bir de öyle yazıyor. Bu da garip. <laughs> Gerçekten. Bu arada bakın meyve suyu da var. Bakın bambularım yavaş yavaş büyümeye başladı. Bence çok güzel oldu. Şimdi ben Hazal mangoyu hiç sevmemiş. Ben mangoyu çok seviyorum. O yüzden şimdi mangoyu yiyip film izleyeceğiz Hazal'cığım diye. <laughs> Ağzının tadı bozuldu kızın, yazık oldu.
Uyumazsam çok uykum var çünkü.
Ben de şöyle üstüne yatayım bari.
Ay, ay. Karnım, ah sırtım. Sırtım gitti, sırtım gitti. Sırtım gitti, sırtım gitti.
<laughs>
Aa sırtım, sırtım gitti. Lan sırtım.
Nasılsın Hazal? İyi misin? Bence çok rahatsın. <laughs> Baksana bana bak. Bak böyle.
Çok ne yapıyorsun? Burnum zaten tıkandı.
<laughs>
Top. Ne diyorsun sen ya? Sen iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Şimdi bir dakika bir şey yapacağım.
<laughs> Hazal kendi kendine ne yapıyor biliyor musunuz? Bir dakika kalkamam.
Allah.
Hazal, Hazal'ın üstünden kalkam. <laughs> Kafamı vurdum. Ya bırak ya koca popolu <laughs> poposundan kalkamıyorum. Ne yapıyor biliyor musunuz? Hani TikTok'ta şöyle yapıyorlar ya. Hazal da şöyle yapıyor. Uy yapıyor. <laughs> Sevdin mi ayağındakileri? Yakınlaştırdım zaten Hazal, kötü bir şey yapmadım. Sakin ol, merak etme. Şimdi ne yapalım? Hazal Hanım TikTok çekmeye bayılıyor. O yüzden Hazal Hanım şimdi TikTok çekecek ve biz de onu izleyeceğiz. O dans edecek, onu izleyeceğiz.
Neden?
Dans yapmaya çalışacak, öğrenecek, yeri gelecek gibi, <laughs> yeri gelecek bir balerin gibi <laughs> dans edecek ve biz de bunları <laughs> balerin gibi bile dans edemiyor. Puh Allah seni. Neyse. <laughs> Tamam.
Birazdan dalga geçersem bu camdan aşağı atlarım.
Telefonun nerede? Aman birinci kattayız. Kesin ölürsün Hazal. Telefonun nerede? Orada.
Azıcık şarj olsun.
Al bakalım bir tik tak çek. Hazal'ın telefonu biraz şarj olsun. O sırada biz de filmimizi izleyelim. Ben de mango mu yiyeyim? Hazal'ın hiç sevmediği, ağzının tadını bozan mangoyu yiyeyim.
Ye ye. Bozsun ağzını tadı.
<laughs> Boz. <laughs> Tamam mı? Hazal TikTok çekerken tekrar görüşürüz.
Ben bir kuzuyum. Ben bir kuzu.
Ben gerçekten bunu size maruz bırak, maruz kalmayın. Lütfen lütfen kapatıyorum. Oh, ışığa bak, çok titriyor. Hazal deneme yapıyor. <laughs> Hazal'ı yakaladım.
Bekle. Ama bekle, burayı yapamıyorum. Bu ne lan? Bu. Sen ne diyorsun abla? Sana bir şey söyleyeyim mi?
Titriyor.
Telif yeriz. Geleyim.
Ay doğru, ben onu hiç düşünmemiştim.
Allah seni.
Ben onu hiç düşünmemiştim. Bu arada gerçekten telif yeriz arkadaşlar. Buralara o yüzden deneme bir deneme iki diye böyle hızlandıra hızlandıra koyarız. Telif yemeyeceğimiz bir şekilde.
Telif yeriz çünkü. Ben olmasam sen ne yap?
Hazal'ım benim be. Hazal'ım Allah gösterdi dedi.
<gasps>
<laughs> Sensiz yapardı. Gördün mü ya?
Tıkladı.
Hazal sevmiyordu, ben yiyorum.
Isırdım.
Bakar mısınız?
Tamam, ben de.
Evet Hazal, şimdi deneme bir. Oğlum harikasın. Ben de sinema izliyor gibi burada mangomu yiyeceğim. İşten yaşıyor yemin ederim. Anı anına yaşıyor. Aferin kuzenime. Evet parti var. Gece üçte mahalleye yaptığımız şeye bakın ya.
Şey.
Hazal ne yapıyorsun? Allah'ım tepiniyor. Kız olduğu yerde tepiniyor. Of, renk geçişlerine bakar mısınız? Mükemmel arkadaşlar. Gece üçte mahallede disco ve disco ve disco ve işte ondan. Ben bunu gerçekten zirvede bırakmak istiyorum ve şu anda bu TikTok kısmını sizin için sonlandırıyorum. Arkadaşlar bizim Hazal'la beraber pijama partimiz bu kadardı. Şu anda gece kaç hemen bakıyorum. Gece saat üç buçuk olmuş neredeyse. Ve gerçekten bu saate kadar dayanabilmemiz bile bir mucize. Çünkü Hazal çok uykum var, uykum var diye tutturuyordu.
Ayrıca yarın erken kalkmamız gerekiyor çünkü.
Evet, çünkü Hazallar yola çıkacak, eve gidecekler. Eve değil aslında. İstanbul'a gidecekler, oradan eve gidecekler. Her neyse, oraları karıştırmaya gerek yok. Karıştırırsak işin içinden çıkamayız.
<laughs> Evet.
Bizi izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederiz. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum.
Bu arada siz şeyi çok istiyordunuz. Patenle video gelsin, patenle video gelsin. Arkadaşlar pateni sürecek yer yok. Yani koridorda süreyim desem koridorda süremem. Hani bir şey hareket deneyeyim desem hareket de deneyemem. Çünkü koridor küçük olduğu için. Onun için bir pist parkur yerine falan gitmem gerekiyor. Ya da düz zeminli herhangi bir yere gitmem gerekiyor. O yüzden şu anda kısa zaman içinde geleceğini çok düşünmüyorum ama inşallah en kısa zamanda o videoyu da çekip sizlere atmak istiyorum. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Sizleri öpüyorum ve sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.